Merhaba arkadaşlar. Şimdi A ve B birer pozitif tam sayı diyor. beş üzeri on altı eksi bir eşittir A çarpı iki üzeri B olduğuna göre B en fazla kaçtır? Şimdi biz burada ikinin B kuvveti alındığı için biz buradaki iki çarpanlarını bulmaya çalışacağız. Bunun için öncelikle buradaki bir ifadesini bir şekilde buradan yok etmemiz lazım. Bunun için de iki kare farkını uygulayabiliriz. Çünkü burada beş üzeri on altı sekizin karesi şeklinde şu şekilde sekiz üzeri iki, yani sekiz kere iki şeklinde biliyorsunuz ki kuvvetler çarpma durumundaydı. O zaman ben beş üzeri sekizin karesi eksi birin karesinde şu şekilde beş üzeri sekiz artı bir çarpı beş üzeri sekiz eksi bir şeklinde açabilirim. Sonra burada yine bir iki kare farkı var. Bu da ne? sekiz dört ile ikinin çarpımı olduğu için ben bunu dört çarpı iki yazıp şu şekilde beş üzeri dört kare eksi bir kare şeklinde. Yani burada beş üzeri dört ile biri bir topluyoruz. beş üzeri dört artı bir çarpı beş üzeri dört eksi bir gelecek. Sonra burada bir iki kare farkı daha var. Tekrar açalım. beş üzeri dört eksi bir nedir? beş üzeri ikinin karesi olduğu için artık direkt açıyorum. beş üzeri ikinin karesi olduğu için beş üzeri iki artı bir çarpı beş üzeri iki eksi bir gelecek. Sonra burası zaten artık ne oldu? yirmi beş eksi birden burası artık yirmi dört diye yazabiliriz. Şimdi ifadeyi düzenli bir şekilde yazalım. beş üzeri sekiz artı bir geldi. Artı yarısı olan beş üzeri, yani yarısı dedim, sekizin sadece yarısı beş üzeri dört artı bir <clears throat> çarpı beş üzeri iki artı bir. Yani artık iki iki geldik ta ki yirmi dörde kadar. Bu ifadenin içerisinde kaç tane iki çarpanı vardır diye soruyor. Arkadaşlar önce yirmi dördün üzeri içerisinde kaç tane iki çarpanı var? Bulmak için asal çarpanlarını ayıralım. Bu nedir? ikinin küpü çarpı üçtür. Yani üç tane iki burada var. üç tane bulduk. Artı şimdi diğerlerinden ne gelecek? Arkadaşlar beşin karesi artı birden bir tane gelecek. Çünkü yirmi altı olacak. altı yüz yirmi beş artı bir altı yüz yirmi altı olacak. Yani bunları teker teker açmamıza gerek yok. beşin karesi beş ile bitip bir ekleyince altı ile bitecek. Her türlü çift olacağı için bir kere zaten ikiye bölünecek. Yani bir tane iki buradan gelecek. Yine aynı şekilde altı yüz yirmi beş bir ekleyince altı yüz yirmi altı olacak. Yine çift olacak. Yine bir tane iki gelecek. Burası da hesaplamaya gerek yok. Ne dedik? Sonu zaten beş üzeri sekiz ne olacak? Her türlü sonu beş ile bitecek. bir ekleyince birler basamağına altı olacak. altı olacağı için çift sayı olacak. Yani ikiye bölünebilecek. Bir kere ikiye bölünebilecek. O yüzden buradan da bir tane iki gelecek. Toplam bir, iki, üç tane de buradan gelecek. üç artı üçten toplamda B sayımız en fazla altı olabilir.